Az önce bana bir tane mesaj geldi, tamam mı? Bu mesajda abi emoji vs var, beni eziyorlar. Tamam, ben bir lobiye gideyim, şunlara bir bakın, belki tek başıma da dövebilirim mi bu abi ya? Ha, ne diyorsun?
Ya yaparsın sen ya.
Eh, bir gideyim bir bismillah bismillah bakalım.
Hadi, hadi bakalım. Bir yap.
Beni eziyorlar abi ya. Baron marka beni eziyor ki de bir de diyor böyle böyle sende bey var mı şu var mı falan
Oha. İbo abi üç yüz destansı var orada da, beni kesin öptüler. Bekle bir dakika. Bu Dilder'de kaç destansı var?
Abi var ya, dokuz yüz dokuz yüz bin var abi ya.
Dildar bulaşma Mehmet.
Ya, ya canını yedimin adamı.
Gösterdim,
Ya ben bulaşmayacağım zaten. Ben bulaşa, bulaşacak adam çağıracağım ya.
İbrahim mi çağırdı?
Yaktım bir kanabis dediler on yıla kadar hapis.
Ya
Baron marka mikrofon var mı?
Var var kanka.
Babacım kaç destansı var acaba?
altı yüz yetmiş.
Kaçmış? Ne? Ama ben senin dişine denk birini çağırabilirim Baron marka.
Şu ana kadar yenen olmadı.
Şu zamana kadar yenen olmadı. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte yine abimi çağırdım serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bizi sıkıştırıp dövenleri biz de gidip İbo abiyi çağırıyoruz. İbo abi gelince arkasına saklanıp biz de birlikte İbo abiyle vurmaya çalışıyoruz.
Telefonun içi ya, telefonun anasını al.
Az önce bana bir tane mesaj geldi, tamam mı? Bu mesajda abi emoji vs var, beni eziyorlar dedi. Ben de hazır değildim, ışıkları ışıkları açayım dedim. Dedim ki dur dedim, destansıları tut. Ben videoya girip bir gelin biz de onları ezelim, hiç sıkıntı yok. Tamam abi tutuyorum abi demiş. Şimdi Bar Tekno'nun odasına gireceğiz. Daha sonra muhtemelen bizi ezecekler. Çok destansı varsa orada da. İbo abiyi biliyorsunuz. Orada on... Ha. Ha. İbo Bey ne oldu, gene boğuluyordunuz, boğazınıza altın tozu mu kaçtı?
Evet evet. Evet,
Evet evet. İbo abi şimdi ben bu lobiye giriyorum, tamam mı? Beni sakat ediyorlar, sonra seni çağırıyorum, olur mu?
Evet. Mehmet ben artık yaşlandım abi. Ben artık o işlere artık gücüm yetmiyor.
He, ne? Ne yapacağız abi?
Ben vallahi gücüm yetmiyor ben.
He, ne yapıyor yani? Gücün yetmiyor da.
Yani ben,
Son be İbo abi.
Ya son değil de benim gücüm yetmiyor. Bayağı yaşlandım ya. Bak sürüyorum sürüyorum yani. Ölüme bir e, yaklaştı. O yüzden benim kardeşim geliyor. Kardeşim kapışsın.
Beni öpsünler mi abi? Beni öpsün mü orada on tane destansı bir o bir o mu öpsün beni?
Her yerimden öpsünler mi beni?
Ya öpmesi de benim kardeşim geliyor, onlar ezer. Benden daha iyi ezer.
Kardeşin derken sen kimi çağıracaksın?
Ya Ya
O zaman abimizi çağırdık değil de İbo abi kardeşimizi çağırdık mı oluyor?
Beyin bedava.
Senin kafanı s**.
He? Yok. Abimin kardeşini de çağırdık.
Tamam ben bir lobiye gideyim, şunlara bir bakın, belki tek başıma da dövebilirim İbo abi ya. Ha, ne diyorsun?
Ya yaparsın sen ya.
Eh, bir gideyim bir bismillah bismillah bakalım.
Hadi, hadi bakalım. Bir yap.
Beni eziyorlar abi ya. Baron marka beni eziyor ki de bir de diyor böyle böyle sende bey var mı şu var mı falan
Oha. İbo abi üç yüz destansı var orada da, beni kesin öptüler. Bekle bir dakika.
Seni
Selamünaleyküm. Allah sesim gitti, dur.
Baksana abi gülüyor ya.
Alo.
Bağırma lan milletin içinde.
Sesim geliyor mu?
Alo.
Hayır.
Geliyor geliyor. geliyor.
Kardeş Bir şey diyeceğim.
geliyor.
Tekno hayırdır lan? Ne oldu kardeşim? Meza- mesaj atmışsın özelden.
Abi şey ya, Baron marka yok mu?
Baron marka.
Ya.
Diğer lobide.
Aha.
Oo. Full babe seti.
Baron marka R P R P yapıyor da R P'ci değil abi ya. Sağlam emojileri var adam.
Hayır. Sağlam emojileri. Bir şey diyeceğim.
Ya, sağlam...
Baron marka mikrofon var mı?
Allah Allah. O nasıl Lan?
var var kanka.
Babacım kaç destansı var acaba?
altı yüz yetmiş.
Kaçmış? Ne?
altı yüz yetmiş diyor Mehmet.
altı yüz yetmiş derken?
Aha.
Yani gerçek mi? Bir dakika bir şey.
Oğlum gerizekalı Tekno, beni niye çağırıyorsun? altı yüz yetmiş destansı varsa manyak mısın?
Ben ne yapayım altı yüz yetmiş destansı ya? Bunlar beni öper oğlum. Lan Tekno beni, beni öne attı, mikrofonunu kapattı gitti çocuk. Kardeş bir şey diyeceğim, ben tanımıyorum ki bu çocuğu. Ben tanımıyorum tanımıyorum.
Az önce
Sat gitsin, sat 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 sat.
Abi adam emoji yapıyor hala bak ya.
Ya bir şey diyeceğim, dur.
Evet.
Efendim buyurun.
Öpecek, vallahi öpecekler seni ha.
Dur abi, beni kimse öpemez ya, bir dakika. Yani altı yüz yetmiş destansı desen, bende yüz yetmiş destansı var desen, benden beş yüz destansı fazla, bu beni öper. Ama ben senin dişine denk birini çağırabilirim, Baron marka.
Bak geliyor.
Şu ana kadar yenen olmadı.
Şu zamana kadar yenen olmadı.
Aha.
Bir şey diyeceğim, senin üç yüz destansı şeyin nerede kardeşim? Ee, çerçeven acaba?
O onu en son yapıyorum. Emojilerim bittikten sonra onu da yeni takıyorum.
Tamam. Şimdi bir takma şansın var mı? Bir bakayım.
Evet.
Aradınız ki şu anda ulaşılamıyor.
He oğlum yalan niye atıyorsunuz kardeş? Doğru bir şey söyleyin de adam gibi kapışacak lan.
Kanka elli tane var.
elli tane var, babe setin full he. Gene güzel.
Hı.
Bir şey diyeceğim yani, burada benim bizim dişimize denk gördüğüm bir arkada bal Dildar var. Bu Dildar'da kaç destansı var?
Dildar var ya, bulaşma Mehmet.
dokuz yüz dokuz yüz bin var abi ya.
Ya, ya canını yediğimin adamı.
Gösterdim,
Ya ben bulaşmayacağım zaten. Ben bulaşa, bulaşacak adam çağıracağım ya. Geliyor.
Ben Dildar'da sadece
şey mi? İbrahim mi geliyor Mehmet?
Yaktım bir kanabis dediler on yıla kadar hapis.
İbrahim mi çağır?
Geldi geldi. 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 Lan İbo abi. Gerçi İbo abi yok. İbo, kim var o hesapta?
Selamünaleyküm.
Aa, Poyraz, aleykümselam.
Poyraz.
Ben de diyorum kardeşimi göndereceğim dedi. Acaba dedim kimi gönderecek? Poyraz'dan başka kardeşi yok ki. Hoş geldin Poyraz, bir şey diyeceğim kardeş.
Eyvallah, Hoş bulduk kardeşim.
Müsait misin?
Buyur, müsaitim Mehmet, buyur kardeşim.
Kardeşim sana olayı hemen kısaca anlatıyorum. Şimdi bu sağ lobideki Bar Tekno bana bir yazdı. Selam aleyküm abi yazdı. Ben dedi destansılar dedi araya aldı dedi. Gelip dedi bana yardım eder misin dedi. Ben de geldim lobiye, burada dedim kim dedim artistik yapıyor dedim. Oradan Baron marka dedi ben artistik yapıyorum dedi. Benim altı yüz yetmiş destansım var dedi. Ben de dedim tamam senin altı yüz yetmiş destansın varsa ben seni yenemem dedim. Sonra yalan attım dedi, elli destansım var dedi. Ben de arkadaki bal dildara bulaştım. Bal dildara hiç bulaşma dediler. Ee, ben de seni çağırdım sen yenersin diye.
Abi
Kardeşim kim kim ya, helal olsun abi bu sefer. Kim kim yeniyor ya?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi Baldildar'a ben laf attım.
Kardeşim?
Poyraz Bey, ben Baldildar'a şey, emoji memoji yapıyor. Poyraz Bey şunu bir sinek gibi şöyle yapar mısınız?
Ya ya.
Lütfen.
Kardeşimizi ezdirir miyiz burada ya?
Daha emoji yapamıyoruz. Emojini boz.
Ha? Her türlü her türlü her türlü kapışacağız kardeşim burada.
Ee.
Ezdirmeyiz ya Mehmet'i.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Adam ya.
Adam ya.
Şimdi Bal Baldiller Baldiller mi burada mevzumuz yoksa diğer arkadaş mı?
Bak Baron marka buranın en artisti.
Fark etmez gerçi bütün lobide olsa.
En sessizi Dildar ama o Dildar tehlikeli gibi. Yani onu bilmiyorum. O Dildar birazcık tehlikeli gibi.
Vallahi te te- tehlikenin bizzat, bizzat kendisi bizi tehlikeli olarak görüyor Dildar kardeşim ya.
O Poyraz oğlum çok havalı konuşuyorsun lan. Poyraz bana bu havayı mavayı öğretsene la bir ara, ben hiç böyle konuşamıyorum. Dildar Bey.
Çalışırız sonra Mehmet, sıkıntı yok.
Mehmet O şeyler öyle gelmiyor. Öyle gelmiyor bu işler.
kardeşim.
Nasıl?
Bu işler benim hesaba girdiği zaman da havalara kaparsın yani.
Ya ben Ya,
Orada kompresör var. Yani hesabı girer girmez direkt sondayı bağlarız, havaya basarız.
Ortalık çok karıştı, bir saniye. Dildar Bey müsait misiniz? Bir bakar mısınız efendim?
Müsait müsait.
He, Dildar Bey şimdi buradaki lobideki arkadaşlar sizin adınıza konuştu da hani hiç bulaşma, yenemezsin, dokuz yüz destans falan filan dedi. Ya ben de kardeşimi çağırdım yani, bir burada bir fight ister misiniz acaba?
Ya ben Brem'i geçemiyorum. Bildiğim için fight'e girmiyorum çünkü.
Yapalım.
Yok ben e, biliyorum hesabı biliyorum, daha önce de şey yaptık. E, biraz emojide beni geçiyor.
Ha sende kaç destansı var kral?
De sekiz yüz.
sekiz yüz. İbo abi bizde kaç destansı vardı? Tekli olarak ne kadar var Dildar Reis?
Bizim Prof abi oyunda değil.
Tek valla tekli olarak üç yüz set set olarak üç yüzü geçiyor da.
üç yüzü geçiyor tabii canım, çerçeve var ya.
Biz çiftçi var.
Anladım.
Ben şey yapmıyorum ya, ben emoji falan sevmiyorum ya. Öyle kimseye de bulaşmam rahat.
Hey yok ya şimdi benim de burada amacım
adam-
Ya-
eğlence tamamen, anladın mı kral? Ben şeyinde değilim yani. Yok şu hesap daha iyi, bu hesap daha iyi değil.
Ya.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Tanıyorum, YouTube'da takip ediyorum ya.
Allah razı olsun. Hani burada ben de şeyden dolayı senin adına konuştular, hiç bulaşma o seni yener falan filan, biz de abimizi çağırdık ya abi.
Yok arkadaşlar video çekeceğiz dedi de ben de ondan geldim.
Hey yok bana öyle denmedi. Bak sağ lobide bir tane bar tekno var ya, o bana dedi ki abi dedi destansılar beni araya aldı dedi. Özelde de mesajı duruyor yani. Yazmadın mı lan, konuşsana tekno.
Yazdım yazdım abi, yazdım zaten de.
He.
Yeni aldığı hesabı çağırsanız ya. Dream abinin hesabını bence kaplar ya o.
Geç, geçer ha,
Çok sağlam bir hesap aldı. Geçer ya o, çok
Jack'le-
Geç geçer.
sağlam bir hesap aldı.
O Salih'in hesabı biliyorsun.
Allah Allah.
O geç, o valla Brem'i geçer o.
Nerede çağırabiliyorsunuz mu? Çağırın bakalım be.
Abi hesapta üç yüz destansı ünvanı bak şey var, çerçevesi
Jack
Var.
var.
Hamza'nın numara Murat sende vardı. Arasana Hamza'yı bir.
Yok, yok.
Dur bir dakika şey Jack'i arıyor.
Onun hesabıydı.
Bizim baron arasın da bir. Gelir şimdi bir dakika.
Tamam bekleyelim.
Hesap bayağı çok sağlam. O eski, eski şeydi ya. Karaba, Karabağ hesabı var ya. Belki tanırsınız.
Ha Karabağ biliyorum.
A- alırız. alırız o zaman.
Ha, aynen o hesap.
Cebimize koyarız.
O hesap galiba reisi, reisi de geçiyordur sanırsam.
Öyle çıkarız.
Bir dakika geliyorum hemen ben reis. İbo abi alırık değil mi la? Karabağ marabağ. İbo abi. İbo abi foton gitti.
Kara- Ha Ha, araba maraba alırız ya her türlü daha.
He.
Ya tamam o hesapta nadirlik var. R T bak R T R T şeyleri şey yok bizde.
He.
R T ama ben Poyraz'ı gösteririm ne, ne çıkartacak bunu.
Okey okey yani sıkıntı yok, çağırsınlar yenerik.
Ya sıkıntı yok ya Hamza daha geçen konuş.
E tamam okey okey. E, reis yok mu ya, o kadar geldik boşuna mı geldik, birkaç tane emoji memoji yapmayak mı ya?
Evet, bir tane daha üç yüz destansı var, bana yazdı dedi böyle böyle lobiye çek de bir emoji kapıştırayım falan yazdı ya. Anka bir müsaade versene kanka.
Oğlum bar sen bela mıknatısı mısın lan, tüm belaları çekiyorsun.
Hayır hayır bak bu hesap çok sağlam. Bu hesapta ne var ne yok hepsi bu hesapta.
Çağır, çağır gelsin.
Şimdi de. Anka, Anka bir müsaade versene Anka.
Çağır gelsin.
Mehmet abi de boşuna yere gelmiş olmasın bak.
E, çağır gelsin.
Abi.
Ben az önce İbo abiyle konuştum da İbo abi diyor yani Karabağ'ın eski hesabı tanıdık diyor. O yüzden diyor çok bir sıkıntı yok.
Abi geldi.
Allah.
Yok, yok, Antika geçemez. Geçemez.
Kim?
Antika Bey hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin Antika.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hocam burada böyle biz bir hesap kapıştırma falan yapıyoruz da dediler ki bunun hesabı çok güzel, belki İbo abiyi geçer. Biz de bir davet edek dedik ya.
Benim İbo hangisi arkadaşlar? Bunu diyorum.
Desperem var ya.
Yok abi ben geçemem.
Tamamdır.
O beni geçer.
Kaç destansı var Antika?
Ya niye, niye geçemiyorsun ya?
Bizim ya şey çağıralım. Erkan'ı çağırak.
<laughs> Kardeş herkes birini çağırıyor.
Abi Erkan abi zaten
Herkes birbirini çağırıyor be.
Erkan abi normalde de geçiyor ki.
A- Antika Bey.
Zaten geçiyor
Antika Bey kaç destansı var acaba?
Tekli olarak dört yüz on tanedir.
E, çiftli olarak?
Ama çiftli olarak en son altı yüz elli sekiz yazıyordu.
altı yüz elli sekiz. He, iyi iyi gene maşallah hesap güzel reis.
Aynen öyle.
Kanka bu Bremen hesabı iki Bremen hesabı
onlar, onlar, olarak sayılmıyor. Yani çıkardığı destansı sayısı diyordu.
Bu Bu Bremen hesabı iki emoji ile geçiyor değil mi reisi şu an? Bir de o firavun şeyin firavunun.
Evet, evet abi.
He, o firavunun iki tane şey vardı.
Abi o çiftli emoji olarak çiftli o öyle değildir biliyor musun? Şimdi bazıları yanlış anlıyor. Çıkardığın destansı sayısı diyor. Mesela on sefer aynı elbise çıkarmışsa on sefer o şekilde onu o şekilde sayıyor.
Ha, hesaptaki toplam destansı işte ya.
Yo, ya.
Çiftli destansı oluyor aynen.
aynen. Çıkarılan toplam destansı sayısı diyor size.
He, he, aynen öyle.
ya, Bazıları şimdi bazıları şimdi buldu biliyorsun.
falan değildir o.
Aa, bu e, şey var. Bu X suite'ler var ya, destansı şey veriyor. Destansı parçacık veriyor. Onları da sayıyor şu an artık. Onları da sayıyor.
Ben de saymadım.
Fazla sayıyor sayıyor.
<laughs>
Onları sayıyor.
Destansı parçacıkları.
Şey var ya bu X suite, X suite geliyor. Bu bu suite'lerde şey veriyor, parçacık veriyor destansı.
Yıldız parçalar.
Normal. Bak şey ya bakayım. Bu, bu Ama o taşlar var ya, o taşları sayıyor.
Bu taşları mı diyor?
Millet pazardan basıyor.
He.
Millet pazardan basıyor, o taşları alıyor, şu an bin falan yapıyor.
He, destansı mücevheri alıp destansı kasıyorlar.
Ben ilk defa duydum ha.
Ya onu yapıyorlar ya şu an mesela fazladan basıyorlar, o çıktıkça destansı sayıyor biliyor musun?
Ama öyle. Süresi bitiyor onların ama süreli onlar.
Ha, fark etmiyor, destansı çıktıkça onu sayıyor.
Allah Allah, ele ele ele.
Aynen.
Vallahi.
E reis ne oldu şimdi ya biz?
Çünkü onun hesapta bir bakmış.
Bir şey diyeceğim, ne olacak şimdi? Tekno bitti mi lan işimiz? Bu kadar mıydı?
Kimse kapışamıyor ya.
He ya.
Vallahi kimse kapışmıyor, ben de anlamadım. Ben de üç yüz destansı olsa ben full emoji yaparım.
E hadi kapışalım, hadi kapışalım.
Hadi kapışalım ya. Poyraz Bey vurun.
Hadi.
Ben Poyraz Bey'i tutuyorum.
Kimle kapış Kimle kapışıyoruz burada şimdi? Bir bakayım ona.
Evet. Kapışalım diyen kim?
Mehmet Dildar'la mı?
Bilmiyorum ki.
Ya antika ben.
<laughs>
Ben geçti.
Ayaz abi, Ayaz abi ya.
Kapatmıyorum.
Ayaz abi bize love job da görsünler abi ya.
Yok mu ya? üç yüz destansı emoji yaparız. iki üç tane üç yüz destansı lazım yani kapışmamız için. Öyle olur mesela.
Poyraz Bey siz çok Ne bileyim yani çok iddialı konuşuyorsunuz.
şey de getir.
<laughs> Yani burada <laughs> biz eğlenmesine bakıyoruz Poyraz Bey.
ya.
iki üç tane de fazla yok arada emoji farkı o kadar şey değil.
Emojiler aynen bir mesela o Hamza'nın hesabı yeni hesap değil.
Evet, benim...
Bu şey Antika Hamza'nın eski hesabı değil değil mi?
O H J, o, o H J çok sağlam o o o kafa kafa gider.
Yok H J beni yendi.
O da o kafa o o hesap normalde kafa kafa gidiyor Prim'de.
Aynen hemen hemen öyle.
O, o, o hesapta da eksik yok nerede.
Neyse reis.
Abu en son.
Aa, şöyle emojide zaten ön, önceki hesabımızı geçemiyorum.
Aa, Ayaz abinin-
Nadirlikte yine fazla. bir on iki.
Yok,
Abi Ayaz abinin üstündeki set kimse de yok şu an bu lobide. Dünyanın o birliği bak bu set var ya şu an en nadir set, oyunun en nadir seti.
Ayaz hangisi?
Ayaz hangisi?
Ant Antika'daki mi?
Ne- herkes
Zen Antika. Ayaz abinin üstündeki set bak.
O,
O yok.
Oğlum, O var la İbo abi de var oğlum manyak.
Var var. Bu hesapta var.
Olmaması lazım abi, ben yanlış hatırlamıyorsam yok bence. Çok Nadir o.
Neydi o?
Var ya.
Ee, Ayaz Bey onun ismi neydi tam olarak?
Adavan paltosu.
E paltoymuş kesin vardı İbo abi de ya, ben görmüştüm kaç defa.
Abi R ikide R iki yazacak bak. R ikinin paltosu.
Onda var ya R iki aynı seti.
Göster bakayım abi. Çünkü yok diye hatırlıyorum ben İbo abi de. Hesap tanıtımına baktığımda.
Dur bakalım Poyraz bir baksın ona.
Mehmet abi.
He.
Distopya'yı bir çıkartamadın abi ya.
Ya Distopya'nın ağzına sıçayım kardeş ya.
Dedim inşallah.
He ya.
Ya nasıl Distopya'yı çıkaramaz ya. İlk onu da ben çıkardım. İlk onu da ben çıkardım valla.
İbo abiye İbo abiye üç buçuk K U C'ye hem maskesini çıkardım hem setini çıkardım.
Zor oldu ya. Mehmet çok şanslı.
Kendime de on beş bin yirmi bin U C harcadım, çıkmadı.
Evet.
Allah belasını versin. Ben en son şeyi hatırlıyorum. Reis'te galiba Firavun yoktu. Firavun gelince eşitlendiler diye biliyorum.
Firavun yok. Firavun işte Firavun gelirken eski Firavun'un yanında iki tane emoji vardı ya. Bayan emojisi.
Hı hı. Evet.
İşte Reis'te onlar yok tek.
He. Adım reis bizlik bir şey kaldı mı? Tekno. Bence bizlik bir şey kalmadı.
Aa, bence de kalmadı abi, istiyorsan şey yapalım ya.
Aynen.
Ee, video çıksın diye şey çağıralım Erkan abiye.
Erkan kim?
Reis'i de şey. Reis.
Olur bak ha, olur. O olabilir bak abi.
Olur. Aynen olur.
Yeni nesil ya. Dildar abi ben yazdım, bir de sen yaz abi. Herhalde Furkan abi var galiba.
Kim var ya? Hesapta kim var?
Vallahi bilmiyorum.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Geldik yok dolar. Geldik bir şeyler oldu ama tamamen eğlencesindeyiz. Hiçbir şekilde arkadaşlar ben hiçbir videoda benim hesabım daha iyi, İbo abinin hesabı daha iyi, şu daha iyi, bu daha iyi mevzusunda değilim. Ben tamamen bu oyunda lobi troll videosunda, eğlence parkı videosunda, kasa açılımı videosunda tamamen eğlenmeye bakan ve eğlendirmek isteyen, eğlendirmeye çalışan bir insanım. Hiçbir şekilde bir artistlik yok. Hepsi benim abimdir, kardeşimdir.
Hiç sıkıntı yok aramızda. Haberiniz olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz adamsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm, bay. Görüşürük.